Savunma arkasına pas düşüncesi. Barış Alper sızdı oraya. Barış Alper vurdu, Ataberk. Sol kanada havalandırılan top Burak kapacak orada. Elle müdahale, penaltı. Penaltı kararı geldi. Bursaspor penaltı kazanıyor. İşaret geldi. Emirhan geliyor. Emirhan ve top ağlarda. Bursaspor 1-0 önde. Burak Altıparmak. Sol kanada pas düşüncesi, Burak kapacak. Süratle gitti oraya. Burak girdi ceza sahasına. Burak gol pozisyonu. Kaleci Metin, ikinci pozisyon dışarıya. Batuhan vurdu, savunmadan sekti, korner. Bursaspor ikinci gole çok yaklaştı. Çok adamlar rakip yarı alanda. Keçiörengücü Cem Ekinci uzaktan vurdu dışarıya. Savunma arkasına pas şimdi Arpmanay hareketli. Arpmanay gelişine vurdu kaleci. Arpmanay top yere inmeden vurdu. Kaleci Ataberk'i aşamadı. Abdülkadir yapıyor ortasını. Kafa vuruşu kaleci Ataberk. İyi geldi Keçiörengücü. Ataberk başarılı. Burak uzak mesafe. Burak vurdu, Ataberk. Burak kapacak solda. Burak tekrar Batuhan'a, nefis top. Batuhan karşı karşıya, kaleci Metin. Korner. Uğur ceza sahası içinde, Cem Ekinci son çizgi. Cem çevirdi içeri. Barış Alper dokunuyor. İrfan vurdu dışarıya. İrfan Akgün. Geldi orta. Metin'den sekti, arkaya açıldı. Bir vuruş Metin. Bir korner daha. Barış Alper ceza sahası içinde. Barış Alper son çizgi. Barış Alper çevirdi ortaya. Dışarı gidiyor. Çok net bir fırsat Arpmanay. Soner ve Samet topun başında. Samet geliyor. Samet vurdu dışarıya. Çok sert vurdu Samet. Çerçeveyi bulamadı. Abdülkadir. Ceza sahası içine inen top. Kafa vuruşu dışarıya. Çok net bir şans. Uğur yaklaşıyor sağ tarafa, Famusa Kone. Kone ortaladı. Kafa vuruşu dışarıya Dialiba. Ve maç sona eriyor değerli futbol severler. Maçın sonucu Ankara Keçiörengücü 0, Bursaspor 1.